But now they, uh, they wanna be here.
Evet, Beşiktaş'tan ayrılan Ricardo Quaresma Sabiha Gökçen Havalimanı'na e, geldi.
Çok gelen var. Kalbimizde olacak. Kalbimizin bir yerinde olacaksın her zaman.
Beşiktaşlı taraftarlar da e, Quaresma'yı uğurlamak için
You will be, you will be every time in the çarşı.
Seni çok seviyoruz.
Selam abi. Tamam mıyız?
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndalar.
Hadi gidelim abi.
Hadi yolumuz. Dur ben de ben de bir öpeyim.
Hadi sağ ol, eyvallah. Hadi. Hadi.
Q yedi.
Radyomuzda Quaresma.
Bir dakika, bir dakika.
E, ifadelerini kullandılar.
Cama cama.
Seni topluca bir resim çekelim ya.
Pasaport kontrolünden geçtikten sonra özel uçakla İstanbul'dan ayrılacak.
Hadi teşekkür ederim. Taşkın, taşkın, taşkın.
Ee,
Taşkın. Hadi eyvallah.
taraftar bir uğurlamaya geldi onunla ilgili.
Eyvallah.
To that.
Taraftarlara ne söyleyeceksin dedi de şimdi arkadaş.
Já disse o que tinha a dizer ontem, agradeço, agradeço tudo o que têm feito, o que fizeram por mim durante dois anos.
Thanks for all of the supporters. Uh, I will appre- I appreciate what they did uh, for the last two years, and I will always remember them.
Çok teşekkür ederim taraftarlara. Minnettarım onlara diyor. Özellikle son üç ay gösterdikleri davranış yüzünden. Ve onları her zaman hatırlayacağım diyor.
E diz que tu sempre vais lembrar-te deles.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de seni her zaman hatırlayacağız. Hiç unutmayacağız. Merak etme.
They never forget you.
Evet, Beşiktaş taraftarlarının büyük çoğunluğu bugün e, Atatürk e, Havalimanı'ndaydı.
Hakkını helal et.
Serdal Adalı'nın, Beşiktaş eski yöneticisi Serdal Adalı'nın özel uçağıyla hareket edecek Portekizli oyuncu. Evet, e, oldukça da üzgün İstanbul'dan ayrılacağını söyleyebiliriz. Dün yaptığı röportajda Quaresma, Serdal Adalı'nın kendisi için ne kadar e, önemli olduğunu belirtmişti ve Serdal Adalı da limanında Beşiktaş eski yöneticisi Serdal Adalı kendisi için babam gibi ifadelerini kullanmıştı ve e, bu ikili e, bir dün sizin için babam gibi ifadelerini kullanmıştı Sayın Serdal.
O da benim oğlum gibi.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, Sayın Adalı, neler söyleyeceksiniz?
Ha, o da benim oğlum gibi, babam gibi demiş ama ben kendine teşekkür ediyorum. Ne yapalım?
Bu şekilde ayrılması nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kısmet kısmet böyleymiş. Ya bu, bu dünyanın her, her yerinde o var olan bir şey. Olmadı, ne yapalım? Ben camiam adına kendine teşekkür ediyorum.
Siz e, kendisi zaten çok üzgün olduğunu söyledi. Siz yakından biri olarak soruyorum. E, nasıl bilirsiniz Quaresma'yı, nasıl bir insandır?
Aslan gibi e, ona teşekkür ediyorum ben camiam adına. Bundan sonraki hayatında da Başarılar diliyorum. İnşallah başarılı olur.
Peki Beşiktaş yönetiminde herhangi bir kızgınlığınız falan var mı?
O ne, ne münasebet, hayır.
Şeyle, siz getirdiğiniz zaman onlar gönderdi.
Var mı Quaresma'nın söylemek isteyeceği bir şey?
Ne münasebet, hayır yok.
Ee, bir yardımcı acaba olursanız.
Would you like to say something about
Não, fala tu, Luís.
Hmm? Something about?
Fala tu, pá, diz que...
yeah, about anything? You wanna say something about
I,
Não, diz que que estou muito feliz.
he miss a lot uh, Serdal.
Ah,
Uh, he have a special relationship with him.
Serdal Bey'le çok özel dostu var diyor.
Uh, he will always remember him because uh, he wants.
Ee, o çok özleyecek diyor.
He, he was uh, one of the members board who get him here, and he will never forget him. Uh, yes.
Ee, buraya gelirken onunla çok en fazla ilgilenen e, kişiydi ve hiçbir zaman unutmayacağız e, diyor.
Que disse foi que tu nunca vais esquecer, ele foi um dos responsáveis por ter.
ah, diz, diz que... Diz também que, que sempre pensei em, em acabar a minha carreira aqui. Ah, mas infelizmente,
I always thought I will end my football uh, career here in Beşiktaş.
mas infelizmente,
Her zaman Beşiktaş'ta bitirmeyi düşünüyordum diyor.
But unfortunately, uh, the things changed.
infelizmente a, a, a direção
Üzgünüm ki bazı şeyler değişti.
The board changed.
Evet, yönetim kurulu değişti.
And uh,
obrigou-me a, a acabar a, o meu contrato mais cedo e ir embora de, deste clube e deste país.
these guys who are now in charge, they sent me off from, from the club and I must go. It's my life.
Evet, şu anki yönetimle anlaşamadık ve gidiyorum. Hayat bu, futbol bu. Hepinize çok teşekkür ediyorum diyor.
Biz de e, Türk basını olarak kendisine teşekkür ederiz. E, bize de bu nazikliği gösterdiği için ben de tüm basın mensubu arkadaşlarım adına teşekkür ederim kendisine.
Teşekkür ederiz.
Serdar Bey, beraber bir fotoğrafınızı alabilir miyim?
Uğurlamak istedik. Hava şartları izin vermedi. Çoğu insan Yeşilköy Havalimanı'nda kaldı. Ancak yetişebilenler geldi.
Bir de yarın Most of, most of supporters, they are waiting in the other terminal.
Evet.
Eles estão à tua espera no outro terminal. Uh, I'm sorry uh, because I must come here, not to Atatürk.
Celal.
But uh, I, I will never forget all the support.
Evet, e, taraftarlar da
Kendimi ve taraftarını unutmayacağım diyor.
Biz de onu unutmayacağız.
kendilerine geldiği gibi uğurlamak isterdik ama hava şartları buna el vermedi ifadelerini e, kullandı. Serdal Adalı'nın ve vedalaşanlar arasında Quaresma orada. Evet, Ricardo Quaresma artık Türkiye mesaisinin belki de şimdilik e, sonuna geldi ve e, hem taraftarlarla hem de e, kendisinin Türkiye'ye gelişinde ve buradaki hayatına çok büyük etkisi olan Beşiktaş eski yöneticisi Serdal Adalı'yla e, vedalaşıp pasaport kontrolünden sonra evet, son olarak taraftarlar Serdal Adalı ve Quaresma bu pozla işte Türkiye'den Ayrılıyorlar. Son pozu da ekrana getirdikten sonra artık kameraman arkadaşım Burak'la birlikte, e, Burak Mehmet Efendioğlu ile birlikte Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Quaresma'nın vedasından sözü bir kez daha merkeze bırakıyorum. Hocam. Öptüm canım, bay bay. Tamam, tamam söylerim. Tamam.